Hakkı bulduktan sonra ehak için ihtilafı çıkarma. Hak ehak. Hak işte hak olan, doğru olan. Ehak daha doğru, daha hak olan anlamında. Ve insanlar hakta ittifak ettiklerinde beraber gidebilirler. Ama içlerinden bir kısmı şöyle yapsak daha güzel olur dediğinde herkes orada gidemez. O zaman ihtilaf çıkar. Ey talibi hakikat, madem hakta ittifak, ehakta ihtilaftır. Bazen hak ehaktan ehaktır. Hem de olur hasen, ahsenden ahsen. Ey hakikata talip olan kişi, hakta ittifak, ehakta ihtilaftır. Ben bunu şöyle bir örnekle ifade edebilirim. Diyelim ki haftada beş gün okullarda ders görülüyor. Faraza her gün altı saat ders görmekteler. altı çarpı beş, otuz saat ders görüyorlar. Ama okul idaresi diyor ki bunu otuz beş yapalım. Yani her gün bir saat fazladan ders yapalım. Yerleşmiş programda otuz saatte ittifak sağlanmışsa ve her yerde bu böyle uygulanıyorsa, okullardan birinin tutup da daha güzeli uygulama çalışması talebelerin bir kısmında rahatsızlık meydana getirir. Biz niye fazladan ders görüyoruz ki? Evimize erken dönmek istiyoruz diyebilirler. Ve o zaman bir e, ihtilaf ortaya çıkar. Peki bu ihtilafı nasıl çözebiliriz? Yani her gün bir ders fazla görmek kötü bir şey değil. Okul bunu seçmeli ders haline getirebilir. Ve bir nevi kurs gibi okuldaki bütün öğrencilere ilan edilir. Arkadaşlar, biz sizin daha iyi yetişmenizi arzu ediyoruz. İsteğe bağlı olarak şöyle bir ders de açtık. İsteyenler son ders böyle bir dersi alabilecekler. Ve böylece her gün bir ders fazla görmüş olacaklar. Diyelim yüzde otuzu bunu e, uyguladı. yüzde yetmişi evlerine gitti. O yüzde otuzu daha iyi yetiştirmiş olursunuz. Ve problemi bu şekilde çözmüş olursunuz. Ama herkese bunu uygulayayım derseniz ister istemez bazı e, farklı düşünenler olacaktır, itiraz edenler olacaktır. Bu da tatsızlığa sebebiyet verir. Bazen hak ehaktan ehaktır. Yani hak bazen daha haktan daha hak olur. Hem de olur hasen, ahsenden ahsen. Hem de olur güzel, güzelden daha güzel. İşte insanlar bu ölçüyü bilirlerse Daha güzelini biz istiyoruz deyip ısrar etmek yerine genel kabul görürse tamam yapsınlar ama genel kabul görmemişse de problem etmemeleri, güzelle devam etmeleri uygun olur. İslamiyet silm ve müsalemettir. Dahilde niza ve husumet istemez. Kur'an-ı Kerim'de udhulu fissilmi kâffe, hepiniz toptan silme, barışa girin geçiyor. Müsalemet, o da silim kökünden yine gelir. Karşılıklı selamet anlamında. Yani biz de selamette kalalım, muhataplarımız da selamette kalsın. Dahilde niza ve husumet istemez. Yani Müslümanların kendi aralarındaki o sosyal hayatlarında birbiriyle çekişmek, birbirine düşmanlık olmamalı. Bu bir nevi ihtilaf ahlakı ve bu ihtilaf ahlakına temel olabilecek bir takım prensipler burada ifade edilecek. Ey alemi İslami, hayatın ittihatta. Ger ittihat istersen düsturun bu olmalı. Huvel hak yerine huve hakkun olmalı. Huvel hasen yerine huvel ahsen olmalı. Ey İslam alemi, hayatın bir ve bir beraber olmakta, ittihat etmekte. Peki ittihadı nasıl sağlayacağız? Şu düsturla. Huvel hak yerine, yani kendi görüşünü ifade ederken hak budur demek yerine huve hakkun, yani bu e, bir haktır. Birincide hak budur demiş oluyorsun. Diğerleri batıldır. Ama bu da haktır dediğinde diğerlerinin batıl olduğunu ima etmemiş oluyorsun. Hüvel hasen yerine, yani güzeli budur demek yerine hüvel ahsen, en güzeli budur olmalı. Yani kendi gittiğin yolu e, en güzel görebilirsin. Bunda bir sıkıntı yok. Ama güzel sadece budur, hak sadece budur diyemezsin. Güzel sadece budur dediğinde diğerlerini çirkinlikle, hak sadece budur dediğinde diğerlerini batıl olmakla itham etmiş olursun. Her Müslim kendi meslek mezhebine demeli, işte bu haktır, başkasına ilişmem, başkaları güzelse benim en güzelidir. Dememeli budur hak, başkaları battaldır, ya yalnız benimkidir güzeli, başkaları yanlıştır, hem çirkindir. İşte her Müslüman kendi meslek ve mezhebine gittiği yol ve bağlı olduğu mezhep gibi veya cemaat gibi bu haktır. Başkasına ilişmem.
Başkaları güzelse benimki en güzelidir. Böyle deme hakkına sahiptir ve desin. Yani kendi gittiği yolu en güzel görmezse o yolda gitmez zaten. Ama dememeli budur hak, başkaları battaldır. Yani hak budur, diğerleri batıldır. Güzel benimki, diğerleri çirkindir, yanlıştır. Böyle deme hakkına sahip değil. Aslında ulema mezheplerle alakalı demişler ki hiçbir mezhep diğerinden daha eftal değildir. Yani diyelim ki ülkemizde e, Şafii mezhebi var, Hanefi mezhebi var. yüzde yirmi civarında Şafii, yüzde seksen civarında Hanefi. Acaba hangi mezhep daha doğru? Böyle bir tartışmaya lüzum yok. Ulemanın ifadesi şu: hiçbir mezhep diğerinden daha üstün değil. Üstünlük takvaya göredir, salih amele göredir. Yoksa Şafii olmak ayrı bir artı değildir veya Hanefi olmak ayrı bir artı değildir. Her mezhepte faziletli nice insanlar çıkabilmektedir. Zihniyeti inhisar hubbu nefsten geliyor, sonra maraz oluyor, niza onda çıkıyor. Zihniyeti inhisar tekelcilik zihniyeti. Yani hak ve hakikati kendi tekelinde tutmak. Bu nefsi sevmekten geliyor. Sonra maraz oluyor, niza onda çıkıyor. Yani e, hakikat benim tek elimde. Güzellik sadece benim yolumda. İnsan bunu söylediğinde onda bir maraza bu dönüşüyor. Ve bu defa bu kimse kiminle konuşsa onları batıllıkla itham ettiğinden buradan niza, çekişme çıkar, problemler çıkar. Halbuki şahsa göre hükümler değişebilir. Dinin en azından füruat kısmında onu anlatacak. Dert ile dermanlar taaddüdü hak olur, hak da taaddüt eder. Yani her derdin dermanı aynı değil. Dolayısıyla dert değiştikçe derman da değişiyor. Hak bu şekilde değişmiş oluyor. Hacat-ı ağdiyenin tenevvü'ü hak olur. Hak da tenevvü eder. Yani insanın ihtiyacı, gıdası mevsimlere göre bile değişebiliyor. Yazın zevkle yediğimiz karpuz kışın insana tat vermiyor. Ve bu şekilde yazın hak olan kışın hak olmayabiliyor. Ve ihtiyaca göre de bunlar yine bir farklılık arz edebiliyor. İstidat terbiyeler tekessürü hak olur, hak da tekessür eder. Yani her insanın kabiliyeti her terbiyeyi kaldırmaz. Diyelim çocuk vardır. Ee, sert davranırsan Dediğini belki yapacak. Ona öyle hareket etmek uygun. Bir başkası vardır, nazik, kırılgan bir tabiata sahip. Ona da ona göre söylemek ve muamele etmek gerekiyor. Yani herkese aynı gömlek olmuyor. Herkese aynı elbise giydirilmiyor. Herkese aynı terbiye uygulanamaz. Bir madde-i vahide hem zehru hem panzehir, iki mizaca göre mesail-i fer'ide hakikat sabit değil, izafi ve mürekkep. Aynı madde yerine göre zehir olur, yerine göre panzehir olur. Ne gibi? Mesela en fazla kullanılan ilaçlardan birisi herhalde aspirin. Ee, ama bir kimse midesinde bir kanama geçirmişse aspirin ona zehir hükmüne geçiyor. Ve onun kullanmaması uygun düşüyor. Demek ki aynı madde yerine göre zehir, yerine göre panzehir. Çalgı aletleri eşliğinde acaba ilahi dinlenebilir mi? Dinlenmez diyenler var. Ben dinlendiği kanaatindeyim, dinlenebilir kanaatindeyim. Biri bunu bana sormuştu, caiz olduğunu söyledim. Ama hocam dedi, ben çalgı aletleri eşliğinde ilahi dinlediğimde benim şehvi duygularım harekete geçiyor. Ha dedim, o zaman sana caiz değil. Sende bunun yan tesiri var. Bana panzehir ama sana zehir. Demek ki herkese aynı fetva verilmiyor. Zaten tıpta hastalık yoktur, hasta vardır. Böyle bir prensip var. Yani her hasta kendi şartları içinde değerlendirilir. Benzeri bir şekilde dinin füruat kısmında şahısların durumuna göre hükümlerde farklılık olabilir. Terbiye yine farklılık arz edebilir. Herkese aynı şeyi tatbik edemeyiz. Herhalde bunu eğitim sistemine de uygulayabilsek sınıflar daha da küçülür. Kabiliyetlere göre eğitimi orada esas almış oluruz. İşte iki mizaca göre fer'i meselelerde hakikat sabit değil, izafi ve mürekkep. Yani kişiye göre, kişinin şartlarına göre hüküm değişebiliyor. Mesela evlilik normal şartlar altında sünnettir ama bazı şahıslarda adeta farz halini alır. Ama bazılarının da kendilerine göre evlenmeme gerekçesi vardır. Diyelim Bediüzzaman evlenmemiş. Kendine göre gerekçesi var. Bu hizmetlerle meşgul olmaktan evliliğe vakit olmamış. Ama bir başkasının diyelim ki sağlıkla ilgili problemi olabilir. E, diyelim şizofren, o haliyle evlenmesi zaten uygun da olmayacaktır. Bu durumda herkesi illa evlendirelim demek bu olmaz. Şahıslara göre hüküm değişebiliyor. Mükellefin mizaçlar ona bir hisse verip ona göre ederek tahakkuku terekküp.
Yani muhatap mükellef mizaçlar e, neyi gerektiriyorsa onu vermek gerekiyor. Her mezhebin sahibi mühmel mutlak hükmeder, mezhebinin hududu tayinini bırakır, temayülü mizaca. İşte bir yolda giden kişi, yani bir çığır açan, insanların peşinden gittiği bir kimse bir takım hükümler veriyor. Şöyle yapın, böyle edin. Bunlar mühmel mutlaktır. Mezhebinin hududu tayinini bırakır mizacın temayülüne. Yani herkes bunu aynı şekilde alamaz ve herkes aynı şekilde uygulayamaz. Taassubu mezhebi tamime sebep olur. Ama mezhebe olan taassup bunu genelleme cihetine gider. Risale-i Nur hizmeti açısından şöyle bir örnek verilebilir. Mesela Bediüzzaman tek parti döneminde malum bu eserler elle yazılmış, elle çoğaltılmış ve bu açıdan yazmak çok önem arz ediyor. Bediüzzaman Nur talebeliğinin bir şartını risaleleri yazmak olarak söylüyor. O günün şartlarında gayet de uygun ve gerekli. Ama sonraki dönemde bin dokuz yüz elli yedi ve devamında matbaalarda basıldı. Günümüzde de beş altı farklı yayın evi bu eserleri basıyor. Ama Bediüzzaman'ın yazmakla ilgili o tavsiyesi bir ekol halinde de yazıcılar şeklinde kendisi hayattayken de vardı. Sonrasında da devam etti. Bu kötü bir şey demek değil. Hani yazmak kötü bir şey değil. Ama herkes yazsın. Bu noktada herkesi bu kalıba sokmaya çalışmak orada bir sıkıntı olur. Yoksa yazmayı esas olarak yola devam etmek, bunda bir sıkıntı yok. Tamimin iltizamı sebep olur nizaa. Yani ben böyle yapıyorum, herkes böyle yapsın. Doğrusu budur. Böyle denilirse buradan bir çekişme meydana gelir. İslamiyet'ten evvel tabakat-ı beşerde derin uçurumlar hem tebaüd-u acibi istedi bir vakitte taaddüd-ü enbiya, tenevvu-i şerai, müteaddit mezhepler. İslam öncesinde e, insan tabakalarında derin uçurumlar vardı. Yani günümüzde e, globalizm deniyor. Dünya bir köy halini, hatta bir ev halini almış. Dünyanın her tarafında olup bitenler küçücük bir cep telefonu ekranına sığabiliyor. Oradan canlı yayınla izleyebiliyoruz. Ama İslamiyet evvelini on beş asır olarak diyelim nazara alalım. on beş asır evvelinde bir köyde olup biten diğer köyde duyuluncaya kadar belki aylar, belki yıllar geçiyor. Her bölge, her yerleşim birimi kendi hayatını yaşıyor. Ve insan tabakalarında derin uçurumlar var.
Ve acip tebaut, birbirinden uzak olanlar var. Hani bir taraf bayağı medeni hale gelmiş, diğer taraf bayağı bedevi kalabilmiş. Böyle olunca istediği bir vakitte taaddüdü enbiya. O köye bir peygamber geliyor, diğer köye başka peygamber. Kur'an'da yirmi beş yirmi sekiz peygamberin adı geçer. Ama e, bir kısmının bize anlatılmadığı da yine Kur'an'da ifade ediliyor. Hadisteki anlatımla yüz yirmi dört bin peygamber geldiği ifade edilmiş. İşte böyle toplum tabakaları birbirinden uzak olunca onların şartlarına göre Allahu Teala peygamber göndermiş. Ve bu da e, şeriatların tenevvu'unu, birindeki hükümle diğerindeki hüküm tam uymayabilir. Müteaddit mezhepler bunları gerektirmiş. Beşerde bir inkılap İslamiyet yaptırdı. Beşer tekarüp etti, şer etti ittihat. on dört asır evvelinde İslam geldi. Beşer aleminde bir inkılap gerçekleşti ve beşer tabakaları birbirine yaklaştı. Ve böylece şeriat bir oldu. Tek bir din, dünyanın dini olabilecek özellikle vahit oldu peygamber. Bir peygamber bütün insanlara kifayet edecek şekil aldı ve kâfeten linnas, peygamberimiz bütün insanlara gönderildi. Seviye bir olmadı, mezhep taaddüt etti. Ama Müslümanlarda da hepsinde seviye bir değil. İmam-ı Şafii e, Arabistan'dayken vermiş olduğu fetvalarla e, Mısır'a gittiğinde verdiği fetvalarda farklılık var. Neden? Mısır'daki topluluğun şartları farklı. Onların beden yapısı farklı olunca diyelim ki Arabistan'daki elbise Mısır'da artık uymuyor. Orada yeni bir elbise gerekiyor. Bu manada mezhepler taaddüt etti. Terbiye-i vahide kafi geldiği zaman ittihad eder mezhepler. Yani tek bir terbiye bütün Müslümanlara kifayet eder duruma gelse, hepsi aynı terbiyeyi alsa, belli bir seviyeyi kazanmış olsa mezhepler o zaman bir olur. Peki olacak mı? Olacağı kanaatinde değilim. Ee, hala alem buna müsait değil diye Bediüzzaman'ın başka eserinde bir ifade de var. Şöyle bir örnekle ben bunu anlatıyorum. Mesela dinin, İslam dininin belki diyelim on bin tane meselesi varsa bunlardan bir tanesi seferilikte namaz. Dört rekatlı namazlar Hanefi mezhebinde iki rekat kılınıyor. Diğer mezheplerde e, dört olarak da kılınabiliyor, iki olarak da kılınabiliyor. Farklı uygulamalar var.
Ve bununla alakalı doksanlı yıllarda e, İslam hukuku profesörleri ve sahada İslam hukuku ile ilgili çalışma yapanlar İstanbul'da bir araya geldiler. İki gün boyunca bu konuyu konuştular. Ortak bir karar yok ve her birisi kendi görüşünün doğru olduğunu söyledi, konuşmasını yaptı, ayrıldı. Yani dinin on bin meselesinden bir tek meselesinde hem de profesör seviyesinde, akademisyen seviyesinde, araştırmacı seviyesinde insanlar ortak bir karar alamıyorsa, tutup da bunların dinin bütün meselelerinde e, aynı noktada ittifak etmeleri beklenmemeli. E buna lüzum da yok. Yani mezhep dinde bir problem değildir. Problemin çözümüdür. Herkes e, aynı yolda gidemez. Bazıları da farklı mezheple yoluna devam eder. Farklı cemaatle yoluna devam eder. Bu anlamda aslında farklılık bir rahmettir diyebiliriz.